Herkese Passau manzaramla günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda sabahın altı buçuğu. Tren garına gidiyorum. Ee, arkadaşlarımla Tegernsee diye bir göle gideceğiz. Yine Bayern bölgesinde bulunan, e, bir göl. Zaten burada böyle göller, nehirler bayağı bu bölgede meşhur. Çok fazla görebilir, bulabilirsiniz. Bu arada yeni kamera aldım. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Umarım kalite farkını fark edebiliyorsunuzdur. Böyle hazır yürüyorken şu şeyleri de size göstereyim. Büyük gemileri, tekneleri. Ee, böyle görüyorsunuz, lokantası var. Aşağısında odaları var. Buralar hep böyle aşırı turistik yerler. Alman turist diyemem ama yabancı turistler için çok popüler ve yabancı turistler bu, e, tekneleri, kruz gemilerini daha doğrusu çok fazla kullanıyorlar. Daha önce burada bir nehire gitmiştim. Onunla ilgili bir videom var. Onu izleyebilirsiniz. Orası çok güzeldi. Ama tabii ki göl daha temizdir. Göller her zaman nehirlerden daha temiz. O nedenle daha mutluyum. Aslında çok da yakın değil. Sanırım bugün yolculuğumuz böyle bir üç dört saat, üç minimum yani dört kesin sürer. Göreceğiz bakalım gittiğimize değecek mi? Passau her zamanki gibi bugün de çok güzel. Bir de sabahın erken saatleri olduğu için sanırım çok da güzel kokuyor şu anda. Böyle oksijene boğulduğumu hissediyorum. Şimdi trene bindik, gidiyoruz. Şimdi buradan Münih'e gidiyoruz. Buradan Münih'e bir üç saat sürüyor. Sonra oradan da bir saat, e, o göle gideceğiz. Neydi adı?
Tegernsee.
Tegernsee.
Nasıl okunuyorsa.
Yani nasıl okunuyorsa artık. Muhtemelen Tegernsee. Ee, ve dört saat falan sürecek. Ve bir sürü aktarmamız var. Hala yoldayız. Bugün trenin çok yoğun olduğunu unutmuşuz. Bugün pazar. Böyle. Son trendeyiz. Birazdan varacağız. Bakalım bizi ne bekliyor. İnşallah fotoğraflardaki kadar güzeldir. Şuradan maviliği görebilirsiniz. Geldik. İneceğiz bu durakta. Şu an çok güzel gözüküyor. Burada birileri kayık sürüyorlar. Sonunda vardık.
Buradan bu birayı aldım. Burayı, buranın birasıymış. Buradaki her yerin zaten kendine özel birası oluyor. Beren de bir şeyler aldı. Utanıyor. <laughs> Şimdi yürüyeceğiz. Beren'le Almanca dersleri A bir.
Şey, bira aldım marketten çıkarken schönen Abend dedim ama halbuki akşam değil. Sonra kendimi düzeltip schönen Tag dedim. Kadın da güldü.
Suyun rengi inanılmaz güzel. Suyun dibini görebiliyorsunuz. Burası bir göl. Ama denizden bir farkı yok gibi duruyor. Şu an için. Su berrak gibi ama hala girilebilecek bir yer bulamadık. <laughs> Doğru düzgün. Etraf birazcık kalabalık çünkü bugün pazar. Ayrıca e, nine euro ticket'tan dolayı tren de çok kalabalıktı. Bir de yarın bu Bayern bölgesinde resmi tatil. O nedenle de insanlar buraya gelmiş. Sonunda geldik. Bu kıyıya doğru ineceğiz. Burada tur tekneleri de var bayağı bir. Görüyor musunuz şu anda bilmiyorum şurada.
Asya.
Sonunda geldik ve güzel bir yer bulduk. Asya. Bayağı da beğendik. Çok güzel su, aşırı iyi. Daha girmedik ama görünüşü bayağı temiz. Hemen gösteriyorum. Buraya nine euro ticket'la geldik. Zaten direkt ücretsiz öğrenci kartlarımızla. Ağustos sonuna kadar devam ediyor.
Tek sorun birazcık taşlık olması. Normal ayaklarla yürünmüyor yani, bir şey giymeniz gerekiyor. Çok acıtıyor. Şimdi artık toplanıyoruz. Saat beşi yirmi geçe trenimiz var. Ne olur da buraya gelirseniz yanınıza kesinlikle bir yemek, bir tost, bir meyvenizi, içeceğinizi getirin. Çünkü hiçbir şey yakınlarda yok. Bir de pazar geldiyseniz zaten bir şey bulmanız iyice imk- imkansızlaşıyor. Çünkü pazar günleri hiçbir yer açık değil Almanya'da. Evet kızlar, bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi burayı?
Çok güzel. Burası e, beklediğimden daha güzel çıktı. İlk sabah üşenmeyip <laughs> erken gelmişiz ve uykumdan feragat etmişim.
Erken gelmişiz.
Çok beğendim.
Sen ne düşünüyorsun Beren?
<laughs> Ya burası Alma, Almanya'nın Mal- Maldivleri olabilir.
Evet, gerçekten güzel. Bayern'in Maldivleri burası.
Gerçekten güzel yani.
O kadar temizdi ki asla hiçbir yosun, hiçbir şey yoktu.
Görülmeye değer bir yer.
Evet, bizim olduğumuz yerde çünkü hep nehir var ve nehirler pis oluyor.
Evet. Sadece birazcık girişte çakıl taşları var. Yani kayalıklar var daha doğrusu.
Evet, kumluk değil.
Ama onun haricinde gayet hoş. <laughs>
Bu kasabaya gerçekten bayıldım. Evlerin hepsi böyle ahşaptan. Aa, burada bir otel varmış. İnanılmaz güzel. Hepsinin böyle balkonlarında çiçekler. Gerçekten buraya bayıldım. Tekrar gelmek isterim. Sokaklarını gezmek için ama şu an çok vaktimiz kalmadı. Şaka gibi ama gerçek. Gerçekten buradaki insanlar böyle evlerde yaşıyorlar. İnanılmaz huzurlu. Şimdi eve dönmeye çalışıyoruz. Bir tane treni kaçırdık. Diğerlerini yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla aktarma var ve aralıkları çok az. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yüzüm birazcık kızardı. Bayağı bir yandık hepimiz bugün. Güne-, güneş kremi sürmemize rağmen, aslında havanın yirmi yedi derece olmasına rağmen burada fazla hissediliyor ve güneş bayağı yakıcıydı. Neyse, şimdi dönüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Eğer çekmemi istediğiniz farklı videolar varsa, fikirleriniz varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın. Hoşça kalın.